Merhaba arkadaşlar. Alparslan şimdi burada arabaları tanıtacak. Alparslan, arabalarına bakalım mı, tanıtalım mı arabalarını? Kaç tane arabası var Alparslan'ın?
Bir tane de bunu
Wow. Arkadaşlar kamyonet nerede? Kamyonet nerede Alparslan?
sesine
Kamyon nerede kamyon?
Anne bak.
Var mı kamyon? Aa, kamyon burada. Uuu, bir polis arabası var Alparslan.
Anne bak.
Bakayım. Aa, bisikletli bir küçük ayıcık.
Viyo, viyo.
Vio, vio, vio. Ambulans geliyor.
Ay abla.
Oo, kocaman bir jip.
Ay bu ambulans, ambulans değil polis.
Pardon, bu polis mi?
Yo.
Pardon, bu polismiş. Peki buradan başka alalım mı? Aa, uçak geldi. Bir uçak.
Anne bu el, helikopter, helikopter.
Uçağa bakın. Başka başka neler var? Bana gösterir misiniz? Aa, bir uçak daha. Yeşil bir uçak buldu Zeynep.
Ay burada, burada bak uçak da vardı.
Bakalım mı? Nerede uçak var başka? Görmüyorum ben. Nerede? Nerede? Aa, sarı bir uçak. Sarı bir uçak.
Bir tane daha uçak vardı.
Bana burada turuncu kediyi verir misiniz? Turuncu kedi nerede? Turuncu kedi nerede? Bir turuncu kedi var burada. Kedi arabalı. Aa, bak. Bak. Salla. Bak bak bak. İçindeki boncuklar, üstündeki boncuklara bak.
Aa bak top, top, bak top.
Top. Aa, fil.
Zıplayan, zıplayan top.
Zıplayan top değil o ama. O filin topu. Böyle yaparsan kırarsın. Kırmamamız lazım. Bunları böyle bak arkadan kurup hareket ettirebiliyorsunuz. Gördün mü? Aa, başka neler var? Başka neler var? Bakayım. Mavi ha, mavi. Tavşan mı ayıcık mı anlayamadım. Alparslan kaç tane araba var? Sayar mısın arabaları bana?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir. Bir dakika. Zeynep'ciğim sana da saydıracağım.
Bir, iki, üç, dört.
Önce
Bir tane daha polis arabası.
küçük bir polis arabası daha var. Ama sayıyordun. Devam et saymaya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yedi, on altı, on yedi, on.
Baştan sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, bir, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on yirmi, on altı, on.
Çok araba varmış değil mi burada?
Aa!
Çok fazla araba varmış. O ne? Bu ne? Aa, arkadaşlar arılı, arılı bir araba gördük biz. Bakın arı şeklinde bir araba.
Alparslan gitti.
Arı şeklinde bir araba var. Başka ne var? Başka ben göremiyorum.
Alparslan gitti. Alparslan gitti.
Arkadaşlar arabalarımızı tanıttık. Buradaki oyuncaktaki arabalarımızı sarı, kırmızı, mavi, sarı, yeşil, turuncu rengarenk arabalarımızı tanıttık. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.